Bu çok zor bir iş, belalı bir iş. Senkronizasyon, yani iş milinin dönme sayısına uygun olarak kalemin bir ilerleme hareketini gerçekleştirmek. Yani tornalamadaki helis hareketindeki helisin sarımlarının arasını açarak bir vida izi oluşturmak. Yani bunun için devir sayısını yavaş olarak gerçekleştirmek ve buna uygun olarak ilerleme hareketini hep aynı seviyede tutmak. Yani hep bir dönüş sayısı başına kalem hareketini bir buçuk milimetre tutmak. Eğer adım değeri bir buçuk milimetre ise. Bu zor bir iştir arkadaşlar. Çünkü yaptığınız şey çeliğin içinde altmış derecelik açılı bir kalemle yürüyorsunuz. Bu başlangıçta küçücük bir iz bırakmak şeklinde başlar. Ama ikinci, üçüncü, dördüncü, biraz önceki video filminde de seyrettiniz, altı defa da aldı. Biz dokuz defa icap ederse efendim o yolu izleyeceğiz. Her defasında o izi yakalamak, her yakalayışınızda sizin kaleminizin iş parçasını zorlayarak dönmesini ağırlaştırması. Bunlar hep tehlike, bunlar hep varit, bunlar hep başımıza gelecek. Peki başımıza gelecek de ne olacak? İş parçası yavaş dönmeye başlarsa, öngörülen devir sayısından daha yavaş dönmeye başlarsa ne olacak? Ona uygun olarak kalem ilerlemesinin de kendisini yavaşlatması gerekir. Çünkü o aynı birim zamanda aynı yüksek ilerleme hızıyla hareket ederse ne olacak arkadaşlar? Daha büyük bir adım değerine sahip bir iz oluşturursunuz ki o biraz önce oluşturduğunuz izi paramparça berbat etmek demektir. Heba etmek demektir. Ona zarar vermek demektir. Yani ortada diş, vida, hiçbir şey kalmaz. O zaman iş parçasının dönüşündeki yavaşlamalara paralel olarak, senkron olarak kalem ilerleme hareketini de yavaşlatan size otomatik bir mekanizma lazım. İşte bunu söylüyoruz. Vida dişi açmada iş mili dönme sayısı ve ilerleme hızları geleneksel torna tezgahı inda şöyle yapılır. Dönme hareketi ve bununla uyumlu araba hareketi başlangıç dişisinden redüksiyon dişisine, oradan dişi kutusuna ve çıkış dişisine yani iş miline aynaya iletilir. Ve arkadaşlar şurada gördüğünüz atkafası tertibatı denen bir tertibatla biz her diş açışımızda farklı adım değerleri için şu gördüğünüz, bakınız şurada Şurada gördüğünüz arkadaşlar, şu değerleri, evet, şu değerleri arkadaşlar, şuna atkafası tertibatı diyoruz. Bu tertibatta dişlileri öyle sayıyoruz, öyle hesaplıyoruz ki konvansiyonel tezgahlarda bizim istediğimiz adım değerine sahip bir dişliyi açabilelim. Bunları söküyoruz. İşimiz bittikten sonra kenara alıyoruz. Her vida açma işleminde geleneksel tezgahlarda, universal tezgahlarda konvansiyonel, efendim el kumandalı, C N C tezgahlar değil, el kumandalı tezgahlarda, biz otomatik kontrollü tezgahlarda değil, bu işlemi yapıyoruz. Burada rigid bir bağlantı var. Eğer şurada gördüğünüz arkadaşlar bakınız, şurada gördüğünüz iş mili, yani Amerikan aynası yavaş dönmeye başlayabilir. Siz iş parçasının işlenen vida diş dibi derinliklerine kalem büyük bir kuvvetle baskı yaparken, bir yandan iş parçası dönmeye gayret ederken, siz de onun yivleri arasında kaleminizi ilerletmeye çalışırken, bu sıkışma, bu sürtünme, bu kesme olayı esnasında iş mili devir sayısı düşmez mi? Düşer. Biliyor muyuz miktarını? Bilmiyoruz. Ama olsun, onun düşüşüne bağlı olarak, paralel olarak, senkron olarak tezgahtaki ilerleme hareketi de kendisini ayarlar. Çünkü bu rigid bir bağlantıdır. Demek ki universal tezgahların bu bakımdan bir sıkıntısı yok. Ama gelelim C N C tezgahlara. C N C tezgahlarda vida açmada senkronizasyon, bir takımın ilerleme hızı iş mili üzerindeki delikli disk vasıtasıyla kontrol edilir. Şurada söylemiştim, şurada kapağı açtınız. İş milinin arkasında bir üzeri delikli bir yuvarlak kurs bir karton var. O kartonda ne var? Bir encoder, okuyucu var. Sizin iş mili devir sayısını daima okuyan bir tertibatınız var. Sizin iş mili sayısı realitede, gerçekte her an değişse bile o değeri, o yeni değerleri, o değişen değerleri okuyan sizin bir tertibatınız var. C N C tezgahta bir kere bunu sağlayacaksınız. Bu delikli disk vasıtasıyla devir sayısını kontrol edeceksiniz. İki, delikli disk üzerindeki yarıklar, delikler, yarıklar vasıtasıyla farklar dönme açısını, yani süpürme açısını, yani omega süpürmesini diyelim, hızını bilgisayara bildirir.
Z eksenindeki takımın ilerleme hareketi, yani boyuna tornalama gibi hareket eden takımınızın Z ekseni diyoruz. Bunun step motoruna bu bilgi gönderilir. Adım motorunun hareketi başlatılır ve böylece vida dişi profiline uygun formda olan kesme takımı, yani altmış derece metrik mesela, her defasında vida açma hareketine doğru konumda başlar. Ve bakınız arkadaşlar, şu şemada gördüğünüz gibi devir sayısı bilgisayara gönderiliyor. Bu aynadaki değişimler diyelim buna. Ayna açısının bilgisayara gönderilmesi demeyelim de aynadaki hareketler, yani süpürdüğü açının miktarları, hızları, devir sayısı bölü efendim dakika zaman olarak değişimler olacaktır. O değişimler tekrar bilgisayara gönderilir. Kesici takım hızının istenen değerde bulunması, bu kompütür hesaplama ve hız ayarı çalışmalarıyla, ki görüyorsunuz o kontrol panelinde görüyorsunuz resimde, ve takım hareketi başlatılır ve hep o izde yakalarız. Hep o izde her zaman birim dönme sayısını başına düşünülen ilerleme değeri sabit tutulur. Buna ne diyoruz? Senkronizasyon diyoruz.